En az nakliye, gümrük, vergiler de dahil olduğunda bile yarı fiyatına mobilya alacaksınız. Bizi en iyi müşterilerimiz anlatıyor. Sizi en çok endişelendiren konunun güven olduğunu da biliyoruz. Değerli Sizin Dükkan takipçileri, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda neler bulacaksınız? Avrupa'nın ve Türkiye'nin her yerinden bizden ürün almak isteyen, mobilya almak isteyenlerin merak ettiği soruları yanıtlıyoruz. Öncelikle ilk soru, en çok sorulan soru, Avrupa'ya teslimat yapıyor musunuz? Almanya'ya teslimat yapıyor musunuz? Fransa'ya teslimat yapıyor musunuz? Bu tür sorular çok geliyor. Ya da işte Kars'a, Diyarbakır'a, Edirne'ye, Ankara'ya teslimatınız var mı diye soruluyor. Evet, Türkiye'nin ve Avrupa'nın her yerine mobilyalarımızı gönderiyoruz, evlerinize teslim ediyoruz. Avrupa'da adresinize kapı önü teslimat yapıyoruz. Yurt dışında nakliye ücreti var mı? Evet, var efendim. Ee, bunu nasıl belirliyoruz? Yurt dışında nakliye ücretimizi siz ürünlerinizi seçip beğendikten sonra, sizin dükkan nokta com'a girip beğendikten sonra, belirledikten sonra posta kodunuzu bize iletiyorsunuz WhatsApp'tan veya mesaj yoluyla. Biz de size lojistik maliyetini hesaplıyoruz. Bunun içinde neler var? Nakliye, gümrükleme ve vergiler dahil bir maliyet çıkarıyoruz. Daha sonra başka hiçbir prosedürle uğraşmadan, başka bir ödeme yapmadan ürünlerinizi kapınıza teslim ediyoruz. Şundan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Bulunduğunuz ülkede vergi ödeyecek misiniz? Hayır. Bunları içerisinde biz size hesaplamış oluyoruz. Başka bir ücret ödemeyeceksiniz. Renk ve ölçü değişebiliyor mu ürünlerde? Evet, koltuklarda renk değişebiliyor. Mobilyalarda, koltuklarda bazı kısımları özellikle renkleri değiştirebiliyorsunuz. Bunu müşteri temsilcimizden sorarak bilgi alabileceğiniz konular. Avrupa'nın nerelerine teslimat yapılıyor? Özellikle şunu söyleyeyim. Türklerin yoğun olduğu her yere teslimat yapıyoruz. Özellikle Almanya, Hollanda, Belçika, Fransa, Avusturya, İsviçre, İngiltere, Londra kısmı, hepsine teslimatımız var. Bunun dışında dünyanın farklı yerlerinden de yine mobilya sormak, almak isterseniz onu da bize sorun. O konuda da bilgi veririz. Ayrıca sormak istediklerinizi, merak ettiklerinizi aşağıda yorum kısmına bize yazabilirsiniz. Bunun dışında bizimle nasıl irtibat kurabilirsiniz? WhatsApp'tan, Instagram'dan bizimle irtibat kurabilirsiniz. Telefon açabilirsiniz. Müşteri temsilcilerimiz size birebir görüşerek, canlı bağlanarak size en iyi şekilde, en samimi şekilde yardımcı olacaklar. Instagram ya da Facebook'ta gördüğünüz tanıtım videoları ya da ürünlerin veya ev teslimatlarının, müşterilerimizin teslimatları yayınlıyoruz. Bunları inceleyin, görün, bilgi sahibi olabilirsiniz. Bizi yakından tanıyabilirsiniz. Ne yaptığımızı, nasıl yaptığımızı oradan da çok rahat inceleyebilirsiniz. Şu soru çok geliyor. Ürün fiyatları neden yok? Sosyal medyada ürün fiyatları yazmıyoruz. Orası bizim tanıtım mecramız. Gizli bir şey yok. Bazıları öyle diyor. Niye yayınlamıyorsunuz? Gizli mi diye. Hayır. Bütün fiyat, teknik bilgiler sizin dükkan nokta com internet sitemizde tüm detaylarıyla mevcut. İnternet sitesinde gördüğünüz ürünlerin hemen altında WhatsApp linkine tıkladığınızda anında bize yine çok kolay sormak istediklerinizi sorabileceksiniz.
Bizi tercih eden müşterilerimiz neden sizin dükkan nokta com'u tercih ediyor? Bir kere en önemlisi yurt dışındaki fiyatların, bunu özellikle sizler söylüyorsunuz, sizlerden gelen bilgilere göre söylüyorum, en az nakliye, gümrük, vergiler de dahil olduğunda bile yarı fiyatına mobilya alacaksınız. Aldığınız bu mobilyanın yine Avrupa'da bulunduğunuz bölgelerdeki birçok mağazadan daha fazla çeşit göreceksiniz ve direkt İnegöl'den, üretimden aracısız kaliteli mobilya almanın ayrıcalığını yaşayacaksınız. Bildiğiniz gibi Türkiye'nin başkenti Ankara. Peki mobilyanın başkenti neresi? Tabii ki İnegöl. İnegöl mobilyası ayrıcalıkları bizde, yani sizin dükkanda. Bizi tercih etmenin başka bir avantajı da resmi prosedürlerin hiçbiriyle siz uğraşmayacaksınız. Hepsini biz halletmiş olacağız. Yine bizden mobilya aldığınızda üretimden aracısız olarak ürünleri kapınıza en sağlam şekilde özel ambalajlı olarak getiriyoruz. Uzak bir mesafeye gideceği için mobilyalar en güvenli şekilde, hassas bir şekilde ambalajlıyoruz. Herhangi bir çizilme, kırılma, darbeye maruz kalmaması için bu konuya çok fazla önem gösteriyoruz. İnternetten mobilya mı alınır diye e, söylediği halde, düşündüğü halde bizde mobilya alan çok müşterilerimiz var. Bu müşterilerimizle bir sonraki videolarımızda birebir yaptığımız röportajları göreceksiniz yakında. Sizin dükkanda mobilya almak hem kolay, hem bol çeşit, hem de avantajlı fiyatlardan yararlanma fırsatı sunuyor size. Evet, e, üretim ve mağaza, merkez mağazamız İnegöl'de. Bunun dışında Mersin'de mağazamız var. Başka bizden ürün alan bayilerimiz var. Ama özellikle bizim burada size anlatmak istediğimiz konular direkt müşteriye aracısız mobilya almanın yolunu gösteriyoruz. Yeni gelecek olan videolardan haberdar olmak için videoyu beğenin, bildirim zilini açın. Bütün yeni gelecek ürünleri de ilk siz görmüş olun. Instagram'dan da takip edebilirsiniz, Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Bize her mecradan yazarak ulaşabilirsiniz. Yine söylüyorum, sizin dükkan nokta com internet adresine girerek de tüm teknik, fiyat, ölçü ve modelleri kolayca görebileceksiniz. İnegöl mobilyası Türkiye'den Avrupa'nın her yerine nereden alınır? Sizin dükkan nokta com'dan alınır.